Hepinize merhaba arkadaşlar. Hileli Games'tan size kocaman ama kocaman bir merhaba arkadaşlar. Hemen ne yapacağız bugün? Evet, yeni bir şey açacağız. Neydi? Kreatif Dünya. Orada sizlere ev falan göstereceğim. Bugün konumuz <clears throat> şey neydi? Modern ev yapma. <clears throat> Biraz yine yapacağım, biraz da öbür videoda yapabilirim veya yeterse de bu videoda yaparım. Ne? Ev diye yazalım buna. Kreatif zaten adventure falan zaten kreatif oluyor direkt. Create world diyoruz. Evet, hemen açıldı bu arada arkadaşlar. Hiçbir donma sorunu olmayacak artık. Neden olmayacak diye sorarsanız ben videolarımı kaçta 720p'de çekiyormuşum. Şey neydi, çok kasıyordu, bayağı kasıyordu hem de. Sizin de bildiğiniz üzere artık 480p aldığım için daha rahat çekebilirim. Evet arkadaşlar, hemen şimdi modern evimize başlayalım. <laughs> İlk önce yapmanız gereken şey malzemeler. Şuradan quartz bloğu alacaksınız. Ondan sonra ne alıyordum? Evet, şundan alıyorsunuz. Şu anda hatta ne yapacağım aklımda bile yok. Yani bir şey üreteceğim size. Öyle çekeceğim artık videoları. Yani bir şey üretip de onu tekrar size göstermeyeceğim. Kafamdan videoda bir şey üretip hemen yapacağım. <clears throat> Ondan sonra bu ikisi, bir de cam. Evet, ince cam gerekiyor. Kapı şu kapıdan olacak arkadaşlar. Ondan sonra evet, şuradan hemen nerede o? Hangisinden alsak? Bundan alalım. 2 ondan aldıktan sonra ne alıyoruz? Hemen tahta alıyoruz şuradan. İstediğiniz tahtadan seçebilirsiniz. Ben şundan alacağım. Bir tane de tahtanın şundan alacağız. Evet arkadaşlar, hemen nasıl bir şey yapsam diye düşünüyorum. Şöyle güzel bir şey yapacağım. Evet. <clears throat> Neden buraya açtık şimdi? Hemen blok, kuartz bloğumuzu alıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 olsa küçük olur. 9, 10 olur. 10 tamam. Buraya da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tamam, buraya da 9 gelelim. Oldu herhalde. 9 gelirsek yok. Buraya da 10 gelelim. Buraya da zaten 10'a birleştirecek kadar gelsek yeter zaten, sizin bildiğiniz gibi. Evet, ben de böyle çekeceğim artık. Daha iyi olmuş. Kasıyordu. Oynayamıyordum.
Hemen şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Evet, evimizin içi bura olacak. İstediğiniz yere giriş yapabilirsiniz. Ben şuradan öyle bir şey yapacağım. 1, 2, 3. 1, 2, 3. O zaman dur, 1, 2, 3. Şu ortada ikisini kırarsak tamam. Hemen oralara koyacağım. Koyalım. Koyacağım bir tane. Aa, bu kapı böyle mi oluyormuş? Yanlış kapıyı aldık arkadaşlar. Ben bu kapıdan istemiyorum. Hemen şuraya geliyoruz. Kapının şu bu daha bence modern, şık duruyor. Modern evlerdeki gibi. <clears throat> Hemen yapacağımız iş şuradan 4 blok çıkmak. 4 çıkacağız, evet. 1, 2, 3, 4 çıkıyoruz. Şuradan 1, 2, 3, 4 çıkıyoruz. Şuradan 1, 2, 3, 4 çıkıyoruz. Şuradan 1, 2, 3, 4 çıktık, evet. Böyle çıktığınız katları şuradan yine kuartsla birleştireceğiz. Kuartsın daha değişik bir modeli şurada vardı. Evet, şu. Pillar kuarts bir şeydi galiba. Piller bir şey. Böyle. Buraya da öyle yapıyoruz. <clears throat> Evet, böyle çizgiler bu yan yan gelecek şekilde. Yanlış. Evet. Devam, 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 devam. Hemen hızlı hızlı yapmaya çalışıyorum. Bu arada arkadaşlar Efe Emir Ülger kanalına da abone olmayı unutmayın. Play the One Games Talk. <clears throat> Bu arada arkadaşlar sesim kötü çıkabilir. Biraz hasta. Bu arada saat kaç ya? 11.30 daha varmış okul zamanına. 30 dakika daha var. Üstünü yine kuartsla kapatıyorsunuz. Hemen şöyle kuarts alalım. Şöyle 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 şöyle. Bunun bir dizme şekli. İstediğiniz gibi dizin isterseniz böyle. Dize dize hızlı hızlı bitirelim. Şöyle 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 şöyle. Orası çok geride kalmış. Hemen hemen. Orada bir tane unuttuk.
Şurada bir tane unutmuşuz. Üstünde kuvartsla kapattığınızda çok bir ev oldu bence. <clears throat> Şimdi <clears throat> evet, şuraları hemen şuradan kuvartsla kapatacağız yine. Nasıl kapatacağız? Bu şu iki tarafı kapatacağız. Şu arkayla ön kapanmayacak. Evet, buraları kuvartsla kapatın şimdi hemen. <coughs> Bu arada koyun girdi. Herhalde evi kendine yapıyorum sandı. Arkadaşlarım var benim burada falan. Hemen hızlı hızlı yaparım. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Çok fazla abone sayımız yok. Hemen şuraya bu arada şunlar bayağı sıkar sizi. Bunları şöyle yaparım. Evet, yere koyun. Daha kolay olur. Şöyle üstten birleştirirseniz bunları daha rahat olabilir. Heh. Sonra da buraları tabii ki. Üf, en sevmediğim şey de bu. Evet, birleşti. Hemen evin öbür tarafına geçiyoruz arkadaşlar. Bayağı karanlık oldu ya. O taraf kapalı. Şu taraftan biraz küçük bir yer mi açsam? Evet, buraya da açtım. Böyle iki şeyli ince cam koyarsanız böyle daha rahat olur. Öbür tarafa yapmayı düşünmüyorum bundan ya. Öbür tarafa yapmayacağım. Biraz büyük bir ev olsun. Hemen şimdi şuralara şundan koyuyorsunuz arkadaşlar. Şöyle şöyle. Ondan sonra şöyle. <clears throat> Evet, böyle bir şey yapıyorsunuz. Üstüne şu kenarlarına da cam. İnce camdan şöyle. Bir tane koy. Şöyle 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 birleşti. Evet. Buraları da koyduk camlarımızı. Evet, evimiz hazır. <clears throat> Tek katlı olacak. İkinci iki katlı isterseniz yeni bir ev modeli düşünüp onu yaparım. Şuraya da cam koymaya karar verdim bu arada. İki orada, üç orada olmuş. Dengesiz olmuş biraz. Ben simetrik yapmayı severim. Şuradan geliyor.
Şu ikisi. Orada kaç tane kaldı? Bir. O yüzden olmaz. Şurayı kapat. Şurayı al. Alsana. Oraya niye koymadı? Evet, hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada süremiz 9 dakika olmuş. Evet. Şu anda evimizin dış yeri hazır. Dışına bir şey yapacağım. Nasıl bir şey yapacağım? Şu kapısının önü. Şuradan kaz, kaz, kaz. Buraya kırmızı halı sereceğim. Tabii ki hayır. Burada kuarts bloğundan yapacağım. Beyaz güzel oluyor. Al. Şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Evet. Gayet güzel oldu. <clears throat> Şöyle yapabiliriz hatta. Heh. Bakın böyle gayet güzel görünüyor. Da. Evet, bu arada akşam oluyor. Hemen şuraya bir yatak koyup yatalım. Hemen yerimiz kalmış. Oraya da yatak koyalım şuraya. Night oldu ya adamım. Daha night olsun diye uğraşıyorum ya. İyi tamam, sen night olana kadar ben şuraya şey yapacağım. Onu koyduk zaten. Şuraya hemen obsidyen veya siyah yün alalım. Siyah yün daha iyi olur. <clears throat> Siyah yün nerede? Black wool. Ya vallahi gece oldu, göremiyorum, yat. Sabah olsun yaparız arkadaşlar. Hemen hadi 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 hadi. Heh, sabah oldu, evet. Şöyle nereye koysam. Şuraları ışıklandırsam. Işıksız kaldı. Heh, şöyle. Şu tarafa da şöyle. Hı. Bu iki tarafta böyle ışıklandırma dursun. Tamam mı? Ondan sonra <clears throat> şundan gel gel gel. Şuraya wool koy. Dur. Üçünden gel gel. Kaç geliyor üçten? 1, 2, 3, 4'e geldi. Oradan 1, 2, 3, 4'ten sonra geldi. Tamam mı? Tamam mı? Heh, bu şekilde. Sonra şuralara şöyle.
Şöyle bir şey yaparız. <clears throat> Tamam. Kaldır. Evet, gayet modern bir ev oldu bence. <clears throat> Hemen iç döşemelerini de yapıp bitirelim arkadaşlar. Hemen şuradan ilk önce chest, ocak, crafting table, şu, bu. Ondan sonra ne var? Müzik kutusu falan değil. Şuraya şömine yaparız. Tamam. Bu arada süremiz azalıyor. Bir dakika falan sonra kapatırım videoyu. Evet, şu yeri yapması uzun sürecek. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Yeri yapınca geri başladım. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bu arada evin tepesine şöyle neydi şu elimde duran şöyle şey yaptım. Ondan sonra şey yaptım derim. Özür dilerim. Şuralara kitaplık koydum. Kitaplık koydum. Yeri kuvarsla kapadım. Şöyle simetrik yaptım. İki yatak. Yanlarına iki chest. Yanlarına iki çalışma masası. Yanlarına iki ocak. Evet arkadaşlar, evi şöyle bir göstereyim. Videoyu da bitireyim. Böyle bir ev yaparsanız gayet güzel olabilir. Hemen şöyle dışarı çıkalım ve videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.